Adıyaman'ımız çarşamba ve perşembe günleri çok önemli hem çalışmalara hem programlara ev sahipliği yaptı. Adıyaman'ın tarihinde il olduğundan beri ilk kez Türkiye Belediyeler Birliği'nin encümeni Adıyaman'da ilk toplantısını gerçekleştirdi. Deprem gündemli toplantıda Adıyaman'da başta olmak üzere deprem illerine çok ciddi anlamda araç gereç desteği verildi ve şehrimize on yedi araç, sıfır araç verildi. Kepçesinden kamyonuna, temizlik aracından çöp toplama aracına kadar değişik e, ebatlarda araçlar verildi. Yaklaşık yüz milyon değerindeki araç, belki de Adıyaman Belediyesi tarihinde de bir ilktir, böyle geniş kapsamlı bir hibeyi aldık. Akabinde tabii ki hem Büyükşehir Belediye Başkanlarımız hem bizim şehrimize ziyarette bulunan il ve ilçe belediye başkanlarımızla çok verimli toplantılar gerçekleştirdik. Deprem sürecini, deprem sonrasını ve şu anda Türkiye Belediyeler Birliği'nin bundan sonra deprem şehirlerinin kalkınması, yaralarını sarması konusunda yapılabilecek çalışmaları ele aldık, birlikte değerlendirdik ve yeni çözüm ve yeni yol haritalarını belirledik. Bundan sonra da Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımızın da dediği gibi deprem illeriyle dayanışmayı, yaraların sarılması konusundaki çalışmaları sürdürmeye devam edecek. Bir taraftan da tabii Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin de başkanı, İ B B Başkanı olarak da Adıyaman'la dayanışma içerisinde olacağını, Adıyaman'da büyük projeleri destekleyeceğini ve önümüzdeki e, günlerde, yakın zamanda Adıyaman'daki desteklediği İ B B olarak destekledikleri projelerinde neler olduğunu kamuoyuna açıklayacak ve biz de bunun duyurusunu yapacağız. S T K'larımızla çok verimli bir toplantılar gerçekleştirdik. Her kesimden, muhtarlarımızdan, sektör, her sektörden arkadaşlarımız geldiler, başkanlarımız geldiler, fikirlerini, düşüncelerini söylediler. Yine Sayın Ekrem İmamoğlu'nun başkanlığında bir odak toplantısı da gerçekleştirdik. Bu da Adıyaman tarihinde bir ilktir. Ee, sektör temsilcileri tarımdan sanayiye kadar, istihdama kadar her türlü başlığı başkanla birlikte e, masaya yatırdık, değerlendirdik. Kıymetli fikirlerini, tespitlerini başkanımızla paylaştılar. Sayın Ekrem İmamoğlu da bunları not aldı ve bu şekilde çok verimli, çok heyecan dolu, dolu dolu bir programı gerçekleştirdik. Konteyner kentlerde yaşayan vatandaşlarımızı ziyaret ettik. Sabah kahvaltısında evlerini bize açtılar, konteynerini bize açtı hemşehrilerimiz, bağrına bastılar başkanımızı, evlerine aldılar başkanımızı. Konteyner kentlerde de vatandaşlarımızın hem derdini dinledik, hem onlarla dayanışmanın en güzel örneğini gösterdi başkanımız, hem de oradaki hemşehrilerimiz başkanımızı bağrına bastılar. Bu süreçte emek veren bütün belediye çalışanlarımıza, ekip arkadaşlarımıza, E, şehrimizdeki güvenlik görevlilerine ve bütün halkımıza ben Adıyaman Belediye Başkanı olarak teşekkür ediyorum. Çok yoğun bir ilgi gösterdiler. Yapmış olduğumuz esnaf ziyaretlerinde, temel atma törenlerinde otel önleri doldu taştı ve halkımızın da hem e, Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na hem de gelen heyetlere göstermiş oldukları teveccüh için e, sosyal medya platformlarında, e, e, televizyonlarda yapmış oldukları destek ve katkı için de tekrar teşekkür ediyorum. Biz bir kez daha gördük ki Adıyaman genciyle, çocuğuyla, kadınıyla, herkesle güzel bir bütündür, güzel bir şehirdir, birdir, beraberdir. Heyecanlıyız. Adıyaman'la olan dayanışma, bu boyuttaki bir dayanışma gerçekten bizi mutlu etti. Tüm hemşerilerimiz rahat olsunlar. Biz yaralarımızı sarmak ve şehrimizi yeniden ayağa kaldırmak adına hem kendi belediye imkanlarımızla hem de dostlarımızın hem de kurumlarımızın desteklerini alarak bu şehri toparlayacağız. Çocuklarımız için, kadınlar için ve bu kentte yaşayan bütün güzel insanlar için, yüreği parçalı insanlarımız için gece gündüz demeden çalışacağız ve bu şehri yeniden ayağa kaldıracağız. Bundan sonraki süreçte de şehrimizi bu tür organizasyonlarla da gündemde tutmaya, Adıyaman'ın sesini duyurmaya da devam edeceğiz. Biz söz verdik halkımıza, çok çalışacağız ve bu şehri ayağa kaldıracağız.